Müslümanlar neden İsrail'i sevmiyor? Gerçekler.
Bir çocuk bombalar altında ağlıyor. Bir anne gözyaşlarıyla toprağa sarılıyor. Ve dünya izliyor. Ama Müslümanlar susmuyor.
Neden mi? Çünkü bu mesele din meselesi değil, zulüm meselesi. Her şey Filistin'de başladı. 1948'de İsrail kurulduğunda yüz binlerce Filistinli evinden yurdundan atıldı. Evler yıkıldı, köyler yerle bir edildi. Bu olaya Araplar Nekbe, büyük felaket adını verdi. Ama bu sadece bir başlangıçtı. Gazze bugün dünyanın en büyük açık hava hapishanesi. İlaç yok, su yok, elektrik yok. Ama ne var biliyor musun? Bombalar. Ve o bombaların altında kalan çocuk cesetleri. Kameralar önünde Mescid-i Aksa basılıyor, silahlı askerler secdedeki Müslümanlara saldırıyor. Oysa orası Peygamberimizin miraca yükseldiği yer. İlk kıblemiz, en kutsalımız. Uluslararası hukuk diyor ki İsrail suç işliyor. Ama neden hala bir şey yapılmıyor? Çünkü İsrail'in arkasında güçlü devletler, kirli çıkarlar ve suskun kalabalıklar var. İşte bu yüzden Müslümanlar İsrail'i sevmiyor. Çünkü biz haksızlığı sevmeyiz. Biz mazlumun gözyaşına sessiz kalmayız. Biz adaletin yanında oluruz. Kimliğimiz ne olursa olsun. Bu bir din kavgası değil. Bu bir vicdan çağrısı. İsrail'e karşı durmak, Filistin'in çocukları için insan kalabilmek demek. Şimdi soruyorum sana. Sessiz mi kalacaksın? Yoksa hakikatin yanında mısın?